Gördüğüm en mütevazi, ünlü çift kesinlikle. Yine aynen yine ikili. Çok güzeller, çok çok ya da en gördüğüm en mütevazi, en alçak gönüllü ve bu kadar uyumlu güzel bir çift.
Pardon, kim? Kim?
Çok tatlılar, çok şirinler.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir daha görüşürüz.
İnşallah.
İnşallah.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da size kıyam olsun.
Yepyeni bir videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere Türkiye'nin iki güzel oyuncusu Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ikili uzun süredir nişanlı, sevgili ve birlikte çok güzel fotoğrafları çıkıyor. Her gittiği yerlerden çok güzel fotoğraflar paylaşıyor. Sizler için de ikilinin muhteşem fotoğraflarını bir araya getirip sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler de Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin özel hayatını merak ediyorsanız benim kanalımı izlemeniz yeterli. Sizlere yepyeni kareleri sunmaya devam edeceğim. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.